Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Sıfır hesaplarımızdaki yeni kutularla görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kutularımız var. Onun dışında geçen sezondan kalma kutularımız da var. Buradaki çıkan karakterlerle ne yapacağız? Her çıkan karakterle bir kere oynayacağız. Bu arada yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Hemen ben de şuradan şeyimi alayım. Tamam. Evet. Sen de mi açacaksın yoksa ben mi açayım? Her iki hesaptakinde. Yoksa tek bunu mu açak?
Sen.
Tek bunu mu açayım ben?
Evet, fark etmez.
Açmaya başlıyorum ben.
Tamam.
Gelecek sezondan başlamaya başlıyorum. Evet, ilk bir kutumuz. Açıyorum. Açtım. 63 altın bir şey vermedi, olsun. Hemen savaş kutumuzu da açıyoruz. Bir şey vermedi, olsun. Büyük kutumuzu da açıyoruz. 190 altın. Oğlum 190 altın yazdı. 52 altın vermedi. Savaş kutusu vermedi. Her çıkan karakterle bir kere oynayacağız arkadaşlar. 46 altın yine vermedi. Büyük kutu yine vermedi. Allah Allah. Neyse tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Mega kutularımız olacak burada. Açtım, 65 altın vermedi. Düşünsene hiç karakter vermiyormuş. Böyle boşu boşuna açmışız. 72 yine vermedi. Allah Allah. Oğlum bu hesapta karakterler bitti mi? 63 altın yine vermedi. Büyük kutu 49 altın yine vermedi. Eren sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hiçbir şey vermiyor. 61 altın vermedi. Vermedi yine. 60 altın yine vermedi. Savaş kutusu vermedi. Abi bak boşuna açmayak bunu. 110 altın da geldi. Yine vermedi. 110 altın geldi. 49'u yine vermedi la. Savaş kutusu yine vermedi. Bismillah. 58 yine vermedi. Savaş kutusu yine vermedi. Bu arada kötü gidiyoruz. Eren sen ne düşünüyorsun? 66 altın yine vermedi. Savaş kutusu yine vermedi. Büyük kutu 49 altın. Allah Allah. Savaş kutusu açıyorum, yine vermedi. Artık susacağım. Karakter çıktığında mı konuşayım? Ne yapayım? Mega kutu abi verir artık buradan bence. Hadi açıyorum mega kutu. Açtım. 5 yazdı. Büyük kutu. Savaş kutusu. Büyük kutu. Vermiyor bir şey ha. Cidden vermiyor. Dur bir dakika, oranlara bakacağım. Yuh. Destansı var. Aa, bizde hiç şey kalmamış. Çıkmama olasılığı yüksek zaten, doğru. Neyse inşallah çıkartırız ya. 52.
Savaş kutusu vermedi. Büyük kutu 79 altın vermedi. Son mega kutu bir tane. Ve onun dışında bir mega kutu daha ve iki tane savaş kutumuz var. Önce savaş kutudan açacağım. Vermiyor. İki mega kutudan bir karakter bekliyorum en azından. Evet, mega kutumuz. Açıyorum. Açtım. 5 yazdı. Mükemmel. Vallahi mükemmel. 40, hadi bak bundan bari yüzümüzü yukarı çıkarma. 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Mükemmel yani. İsteğimiz hiçbir şekilde gitmiyor. Neyse, en azından Dynamike'la ve bu ile oynayacağız bir kere. <laughs> 55 altın vermedi. Bu sefer de savaş şeyindeki. Bu 50'yi kime vereyim Eren?
İstediğini ver.
Tamam o zaman. Şuna verelim. Dynamike. Dynamike çıktı, Dynamike. <laughs> Çok güzel.
Hadi o zaman oynayalım.
Aynen. Hemen şu 150'yi de vereceğim. Bir dakika. Dynamike 150'yi verelim. Şuradan 50 altın hemen. Hemen bitirelim. Zaten çok az bir şey kaldı. Savaş kutusu yine bir şey vermedi. Bu 150 altın savaş kutusu yine bir şey vermedi. 25 şey. Bunu da Dynamike'a vereceğim. Hemen şunu da açalım. Hemen Bo'yu da açalım. Evet, Bo çıktı, Bo. En azından birer el oynayacağız. Şuradan Bo'ya vereceğim hemen şunları arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. Hemen 300 altın ve savaş kutusundan yine vermedi. Olsun, bu hesap kötüydü. Hemen şu karakterlerimizi yükseltelim. İlk başta Dynamike'la oynayacağız arkadaşlar. Hemen şuradan Dynamike seçeceğim. Dynamike. Şurada. Hemen başlayalım. Şunları da alalım. Savaş topunda. Ama savaş topu diyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Evet arkadaşlar, kısa bir video olacak. Aslında kısa olmayacak, aslında uzun olacak ama o kadar çok uzun olmayacak. Evet, devam ediyoruz Eren. Bu arada Eren dediğim oldu ha, hiçbir karakter çıkmadı ya.
Neyse artık inşallah bu hesaplarda çıkar.
Diğer hesaplara çıkar inşallah. Ölmek istemiyorum. Aa, öldüm. <laughs> Bu arada benim şeydeki bu bende İngilizce şu an oyun, biliyor musun? Az önce değildi yani diğer hesaplardayken. Nedense neyse. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle bu videoyu şeyde atarız yani. Bunu biz bir videomuz daha gelecek. O zaman görürsünüz ne videosu olduğunuzu. Çok güzel bir video daha çektik. Yine abi ben yine ölüyorum. Neyse. Çok güzel bir video daha çektik bundan önce arkadaşlar. Bu ikinci videomuz bugün. Çekeceğimiz yani. Daha atacağız bunları. Yani bu videoyu ben bir hafta sonra, iki hafta sonra atarım diye tahmin ediyorum ama diğer videoyu bir hesap yani hesaplıyorum. Diğer videoyu şeyde atacağım. Yakın bir zamanda atacağım. Ve arkadaşlar Spike'lı Hesap çekilişimiz var. Bunun şeylerine gitmek istiyorsanız, ayrıntılarına gitmek istiyorsanız ve arkadaşlarınızla yayın diyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın yani.
Bu oyunu.
Tamam. Hemen şimdi bu alıyorum bir de arkadaşlar. Dediğim gibi katılmak için şeyimize, çekilişimize bile katılmak için hem kulübümüze geleceksiniz hem de abone olmalısınız ve kaç tane hesaptan abone olursanız o kadar da şansınız artar. Artı diyorum be. Bir şey daha söyleyeceğim hemen. Şu arkadaşlar açıklamada ben size bunların ayrıntılarını, şartlarını hepsini söyleyeceğim. Merak etmeyin diyorum. Ve oynayalım. Hemen. Bu arada arkadaşlar zamanımız da az yani. Zaman az, yapacak bir şey yok. Rosa geliyor. Arkadaşlar bu kanalı paylaşırsanız çok seviniriz. Biz de büyümeye çalışıyoruz. Yani. Beraber büyüyelim yani. Ve ileriki zamanlarda da şey yapacağız arkadaşlar. Ne denir ona? Çekilişler, yani farklı çekilişler de yapacağız. Derken ne demek istiyorsunuz diyeceksiniz. 25 TL'lik, 50 TL'lik Google Play kodu çekilişleri yapacağız. Nola Live'dan da yayın yapabiliriz. Bu arada birinci olmuşuz yani. Ben konuştum, aktardım gittim yani. Nola Live'dan da yayın da yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayın diyeceğim. Evet. Şimdi Eren ne yapalım? Ben şimdi o hesaba geçip o hesaptakileri de mi açayım?
Evet.
Bir elle onlarla geçelim. Evet arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Merhaba ama merhaba ne ya? <laughs> Dalmışım, merhaba dedim ya. Neyse kusura bakmayın, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu hesapta da 35. kademeye kadar geldim. Hemen buradan da yapacağım arkadaşlar. Geride maalesef bundaki o hesaptaki gibi yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen şuradan büyük kutumuzu açarak başlıyorum. Büyük kutu açtım, 73 altın, hiçbir şey vermiyor. Çok seri bir hızlandırılmış bir şekilde hemen açıyorum. Büyük kutu açıyorum. 101 altın çok verdi. Çıkmaz zaten bundan. Hemen büyük kutu vermedi. Savaş kutusu vermedi. Büyük kutu. Mega kutuya gireceğim arkadaşlar. 49 altın vermedi. Mega kutu basıyorum. 5 yazdı. Hadi be. Büyük kutu 48. Neyse yapacak bir şey yok. Çıkmazsa çıkmaz. Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı. Sen ne düşünüyorsun Eren bu konu hakkında?
Yok.
30 altın. Carl çıktı. Carl. İşte bu, Carl çıktı. İşte bu. Bak. Aslında neden seviniyorum? Oynamamız için. Hemen şu diğer kutuları seri bir şekilde hemen açacağım arkadaşlar. Mega kutu. 5 yazdı.
Hayır, önce oynayalım.
Yok hemen şundan açayım, birazdan biterim ama bu.
60 altın. Arkadaşlar hemen şuradaki şeyleri de alacağım ben. Neden alacağım diye soracak olursanız arkadaşlar. Şu küçük diğer, tamam, şu anda 1, 2 büyük kutu, 3 büyük kutu, 1 mega kutu kaldı. Bir tane, 2 tane savaş kutusu kaldı arkadaşlar. Bunu da Kar'la oynadıktan sonra açacağım. Ve üstte de görmüş olduğunuz gibi daha birazcık şeylerimiz var diyorum. Hemencik savaş topu haritamızda hemen duo bir şekilde oynuyoruz. Eren sen yalnız şeyle çok yüksek, düşük bir şey al ya. Ha, bu olur. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenirsiniz diyorum. Bayağı bir uğraşıyoruz çünkü bu şeyde yani videoları çekmek için. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hani Karla neden bu kadar çok sevindim? Önceki hesaba hiçbir şey çıkmayınca buna çıkınca yani sevindim. Şöyle hemen. Hemen şuna da şöyle. Şöyle. Devam edelim ben şuradan. Zaten çok az 2, 1 mega kutu ve 3, 2 büyük kutu falan da kaldı arkadaşlar. Onları da bitirmemiz lazım. Şunu hemen bir finish alalım. Birincilik. Au. Şu şey sıkıntı Frank arkadaşımız. Kaçıyorum ben hemen arkadaşlar. Eren vallahi hiçbir şey çıkmadı ya. Emeklerimiz boşa gitti desek haklıdır diyecektim. Ben ölmek istemiyorum yalnız. Öldüm ben ama alırız. Aşağıda aşağıda sol aşağıda orta aşağıda. Git oradan, oradaydı en son.
Tamam sen de.
Alırım ben bunun ikisini herhalde. Aa, öldüm yine. Alırsın sen onu. Bravo bravo, alırsın. Al hadi. Almasak da olur yani, illa alacağız diye bir şey yok yani illa. Bravo bravo. Bunu da aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz yani. Çok çok iyi gidiyoruz. Ben şunları da mı açsam? Bu arada 36. kademeye de geldik. Bir tane daha büyük kutu geldi. Şansa bak. Bir başka hesabımız daha var. Oradaki kutuları da sonra başka zaman açacağız. Hemen bu buradaki büyük kutulardan devam ediyoruz. 66 altın bir şey vermedi. Savaş kutusu artık çıkmazsa çıkmaz. Artık son kutularımız. Mega kutuyu sona bırakacağım arkadaşlar. Şuradaki savaş kutumuzu açmak istiyorum. Vermedi. Büyük kutu. 51 altın. Tara çıktı, Tara çıktı, Tara çıktı. Tara çıktı. İnanmıyorum, Tara çıktı. Hazır hazır. Aa, Tara çıktı.
Yok artık. Eren ne diyorsun sen buna?
Çok iyi oldu.
Daha Mega'yı da açmadım biliyor musun?
Ama Mega'dan herhalde bir şey çıkmaz.
Bence de bir şey çıkmaz. Abi şuraya bir dokunabilir miyim ya? Ha. Şöyle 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 hadi hadi hadi. Yes. Hemen bunu da bitirelim arkadaşlar. Merhaba merhaba kardeşim, merhaba merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Ölmek iste. Oha, bu oynuyor yalnız ha.
Hayır.
Bot değil bu, oynuyor bu. Ulti basıp kaçacak hatta oradan.
Doğru ben şunu.
Şundan çıkmak için arkadaşlar böyle yapıyorum bu arada söyleyeyim. Hayır. Bir tane yedim. Bir tane daha yersem ölmem. Yani ölmem herhalde. Şu arkadaşa selam diyelim. Hemen attım bir tane. Tara çıktığına inanamıyorum bu ara yani. Ya arkadaş Penny sen ne gıcık mısın? Adam benim taretiyle benden ulti kastı ya. Şunun ikisine doğru hadi. Bravo bravo bravo. Ölmek istemiyorum. Eren sen ölmedin değil
Hayır.
mi? Çok sıkıntılanlar. Abi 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 abi. Tamam öldürdüm öldürdüm. Taretini öldüm.
Hayır.
Ölme. Hadi. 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 İşte bu. 2. Bu arada daha az kutu olan hesapta daha fazla şey çıktı. Ben de buna inanamıyorum. Bak şunu atayım şöyle tuttum.
Çünkü
İşte bu. İşte bu birincilik. Birincilik geliyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde.
arkadaşlar şu kutuları da son kalanları da açalım.
Bu arada açalım. Aynen öyle.
Sonra bir sonlandıralım.
Daha üstte de kutu varmış. Onu da görmedim. Neyse. Mega kutu ve iki büyük kutu, bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Hemen büyük kutudan bir tanesi açıyorum. 97 altın vermedi. Hemen büyük kutumuzu açıyorum. 46 altın vermedi lan, bir şey var zannettim. Mega kutu. Hadi bismillah. Açtım. Ve 6 yazdı. 6 yazdı.
Abi.
İnanmıyorum. Hemen hızlıca Rico çıktı.
Birkaç
Nereden bildin lan?
Profiline baktım.
Oradan mı çıkıyor? Ha dedim arkadaşlar. Bu arada bunu artık ezberledik. Bu arada üstteki kutuları da mı açayım hemen? Uzamasın. Zaten iki tane savaş kutusu var zaten. Bir de onları açayım bitsin hemen. Şu 150'yi de hemen Rico'ya verelim ki oynarken sıkıntı çıkmasın.
Savaş kutusu. Bitti artık arkadaşlar. Başka bir şey çıkmayacak. Tüm kutularımızı bitirdik arkadaşlar. Yani videoda tam iki karakter birden çıkarttık. Hatta bir tanesi bunların. Pardon, 3 tane karakter çıkarttık. Bir tanesi bunların Tara oldu. Çok güzeldi. Hemen şu Rico yükseltip maça gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha maç yapıyoruz ve videomuzu burada sonlandıracağız arkadaşlar. Çok güzel bir videodu. Yani 15-16 dakikalık bir video yani. Az değil yani bence. Oynayalım arkadaşlar. Güzel video oldu. Yani Tara çıkmasına ben çok şaşırdım. Bu arada arkadaşlar önceden karakterinizin yani karakterin nasıl çıktığını bilmek de çok şey oluyor, değişik oluyor. Sırf bunun için bile ben yeni bir hesap açıp size göstertebilirim yani. Başka bir hesaptan arkadaşlık olunca arkadaşlar mesela atıyorum Mega'dan 6 mı yazdı? Ya da büyük kutuyu açmadan önce veya Mega'yı açmadan önce karakter çıkacağını bilebiliyorsunuz. Bunun için ayrı bir video şey yapabilirim yani arkadaşlar sizin için. Sizler için daha doğrusu, sizin için demeyeyim tam olarak. Şöyle.
Ki aranızda Supercell ID'ye bağlamayı bilmeyenler var. Onlar için de video çekebiliriz.
Aynen öyle, çok fazla bilmeyen var aslında. Çok kolay bir şey aslında. Onun için ben bir sıfır bir tane hesap açacağım arkadaşlar. Ya da sıfır hesap açmam normal bir şekilde. Şunu da aldık.
Yeni videoda yeni bir hesap açarız.
Showdown. Aynen öyle.
Hesabı önceden açarız, sonradan bağlarız.
Aynen. Bu arada arkadaşlar win geldi. Birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu diyorum. Umuyorum. Yani umarım siz de beğenmişsiniz. Bu ara 250 daha geldi. Bir tane daha açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. 378 gelmiş. Hadi bakayım. Aa geldi. Bir tane daha geldi. Ama 10 taş tamam. O kadar da değil artık yani. 41 taşımız da oldu arkadaşlar. Yani bence bu videomuz güzel geçti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle diyorum arkadaşlar.
Görüşürüz diyorum.
Öyle görüşürüz diyorum ve bay bay.